Abdest nasıl alınır? Buyurun. Şimdi ilk önce ben aldığım abdesti söylüyorum.
Hadi bakayım.
Çete yanlış, doğru, ıvır zıvır yazmayın. Şimdi gusül abdestini ben şimdi önemli olan niyet ilk öncelikle kardeşlerim, tamam mı? 3 kere ağza, 3 kere göze, <laughs> Kevin Miza.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Baki Kesici bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş, teşekkürler. Bak abi benim aldığım abdest 13-14 yaşından beri alıyorum. Malum o dönemlerde ergenliğe giriyor erkekler. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Niyet ediyorum. Ama şu an değiştirdim. Şu an nasıl aldığımı da anlatacağım.
Adam, adam.
Yanlış alıyormuşum çünkü. Ama önemli olan niyet bence. Yani herkesin inancı kendine tabi. Aga ağza buruna su al havuza atla garanti olsun. Öyle olmuyor işte. Bak Kaan dinle kuzum. Kaan'ım benim ya. 2016'dan beri hiçbir yayını kaçırmıyor amına koyayım kızım. Çok ciddi söylüyorum. Ne 2016? 2014'ten beri yayın kaçırmıyor. Burada da en yüksek abonelik serisi sonunda 27 aydır abone. Danimarka'da yaşıyor. Twitter takipleşiyoruz onun her yerden. Kardeşlerim ilk önce niyet ettim, niyet eyledim Allah rızası için cenabetlikten kurtulmak için gusül abdesti alma. 3 kere eller. 3 kere ağza. Bu önceden aldım. Yani 3 gün öncesinden aldım. 3 kere burna. Sonra yüz 3 kere. Kulaklar serçe parmak fıçı fıçı. Kafayı tuttun, mestini yaptın, boynunu mestettin. Sonra 3 kere sağ omza, 3 kere sol omza, 3 kere dirseğe bilekler, 3 kere burası.
Adam, adam.
3 kere bel, 3 kere sol, 3 kere sağ bacak, 3 kere sol bacak, 3 kere sağ ayak, 3 kere sol ayak. Sonra tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Lan kolu dur abi bak daha demin söyledim ya daha demin. Aynen. Kardeşim. Oğlum kol demedim mi ben 3 kere sağ kol, 3 kere sol kol bileklere diye. Demedim mi bunu?
Dedin.
Kol nerede kaldı amına koydum. Dur. Oğlum yanlış demeyin diye hem de Mert Kuzu ve Animus ikiniz yazıyoruz. Vallahi bak sıkarım ümüğünüzü. Dedim götüyle dinleyip neler. Ondan sonra baştan aşağı tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Vücutta kuru yer kalmayacak şekilde iğne ucu kadar. Göbek deliğinin içini mesela iyice sokacaksın, karıştıracağım hızlı hızlı hesabı aynen. Sonra kıçın arasına falan aynen her yere. Bu şekilde yapıyordum. Aynen. Bugüne kadar tamam sünnetleri mi bunlar? Sonuçta ayak ne bir kere yıkanıyor ayak. 3 kere yıkayacaksın ayağını. Sik bir kere. Sen git cenabet gezmişsin ömrün boyunca. Şu an nasıl yapıyorum? Ya yanlış Allah mısın oğlum?
Tövbe yarabbim ya.
Tövbe tövbe dur. Bak şimdi.
Ben bu şekilde. Bunlar sünnetleri. Farz olanı da şu şekildeymiş. Niyetinizi ediyorsunuz kardeşlerim. 3 kere eller. Ataberk Doğan'dan da bunu öğrenecek olan varsa aranızda harbi yara yemişsiniz ya. <laughs> Vallahi bak yani ben öğretiyorsam size boy abdestini büyük sıkıntı var. Şu anda genç kardeşlerim için söylüyorum. Niyetini ettin. Evzü besmeleyi çekiyorsun bu arada ya. Aynen. Niyetini ettin başlarken. Bir dakika, ilk önce dalgayı yıkıyorsun. Dur dur. Bunun aslında niyetini ettin. Dalgayı yıkadın. <laughs> Avret bölgesini. Aynen. Ondan sonra euzü besmeleni çektin. 3 kere eller. 3 kere ağza. 3 kere burna. Tamam mı? Ondan sonra sağ kol. Ondan sonra sol kol. Sonra kulakları fıçı fıçı yaptın. Serçe parmakla yaptın. Sonra başı mesti yaptın. Buraya böyle bastırdın buraya. Sonra 3 kere kulakları fıçı fıçı yaptın ya. Geri kalan 3 parmak var ya. <laughs> Götünüze gitse hayır. Bu kalan 3 parmakla 3 kere enseyi mestettin. Aynen 3 kere enseyi mestettin. Ondan sonra sağ ayak, sol ayak. Abi fıçı fıçı. Nasıl yani? Doğru oğlum, doğru mu? Doğru değil mi bu? Ya amına koyduklarım. Bunu mu tartışacağız ya? Boy abdesti. Yanlışmış. İbne kendi yanlış kılmış almış hayatı boyunca. Yediremiyor cehenneme gideceğini. <laughs> Tamam mı? Buraya hayır yanlış yazıyor. Tamam dur. Omzu söyledim. <clears throat> Gusüle niyet etmek. Doğru tabi amına koyayım ya. Doğru, ben de biliyorum doğru olduğunu. <clears throat> Banyoda gusül abdesti. Bunun açı hali vardı. <laughs> Spor X mi? Sırasıyla. Gusül abdesti nasıl alınır? Niyet ettiniz. Elleri yıkadınız. Sonra edep yerleri sol eliyle işte avret bölgesini temizlediniz. 3 kere ağza. Boğaza kadar gargara. 3 kere burna. Sol eliyle çekiyorsun. Bir de burayı yakacak ha bu. Bu burayı yakacak. <clears throat> Önce başına, sonra sağ sol omuz. Ben doğru alıyormuşum amına koyayım. Saç bıyık sakal diplerine, evet.
Yanlış diyenler şu an.
Ne oldu hani yanlış diye amına koyayım. Siki tuttunuz ömrünüz boyunca cenabet gezeceğiniz. Allah yardımcınız olsun. En azından doğrusunu. Tamam bak, sadece farzları yapsan yeter, çok ayrı bir şey. Yanlış demen çok ayrı bir şey. Şimdi yanlış diyorsun amına koyayım. Nasıl yanlış lan? Diyeceksin ki o zaman sünnetini de yapıyorsun diyeceksin. Ben ekstra sevaba girmek istiyorum belki.
Yani. Tamam doğru. Tamam doğruysa sıkıntı yok. Yüzde var. Ben vallahi her yeri yıkıyorum. Sikerim, <laughs> garanti olsun. Aynen ben bildiğim gibi de. Bir de kulağınızda delik varsa orayı iyice şey yapacağınız he. Kulağınız delikse aynen orayı sulayacağınız yani. Zorlaştırmışsın abi, yanlışlık. Kardeşim benim dinimde zorluk yok. Rabbim ne isterse ben yaparım. İki katı olsun yine yaparım. Sonuç olarak ben cenabet gezmemişim. Ama aranızda eksik yapanlar var. Yanlış deyip de şimdi açtığımda göt olan. O ipneler cenabet gezmiş. Bak hadi insanlara soralım.
Abdest nasıl alınır?
Abi, abdest nasıl? Vallahi bilmiyorum. <laughs> Vallahi
Ana Enes Batur'a bak. Yakışmadı he. Bu yaşına kadar cenabet mi gezdin usta?
bilmiyorum.
Abdest nasıl alınır?
Abdest. Hiç almadım.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Cehennemde bize sıra gelmez he. Rahatınıza bakın, bundan sonra yaşayın amına koyayım. Abi senin dövme, evet dövmem var. Sakın bak Mehmet Akif, buraya sakın o cahil, sen bir bu kanalın mensubusun. Sakın o cahil cümleyi yazma. Deri su almıyor, abdestin geçersiz falan. Sakın.
Abi dövmesi olanların abdesti kabul olmuyor abi.
Bak sakın. Sakın. Sakın o cehalete düşme. Bak şu kadarını söyleyeceksin sen. Gel ben sana onun şeyini yapayım. Şimdi bu deri su almazsa, tamam mı? Bu deri ne olur biliyor musun? Kurur, çürür gider. Ve burada kıl çıkmaz.
Su almazsa su da vermez abi.
Heh, terlemezsin mesela ve
Terlemezsin yani.
Adam, adam.
burada kıl çıkmaz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Agam sen hoca olacak adamsın, yanlış mesleği yapıyorsun kesinlikle. Ve kıl çıkmaz oğlum burada amına koyayım. Terlemezsin de mesela. Ben iyi yetiştirdim Ali ya, hiç sıkıntı yok abi. Abi biz de mi yazıyoruz internete? Oğlum internette Ataberk Doğan yazdın mı götünü siktiriyor da çıkar yani. Sen internete ne bakıyorsun? İnternette 3 tane kadın alma yani, bu kadın dövmeyi bile öven var internette. Sen internette niye bakıyorsun? Dövme yaptıranlar cennete alınmıyormuş agam. Kim diyor amına koyayım? Kim gitmiş? Lan Kur'an-ı Kerim'in çıktığı dönem tatu mu vardı amına koyayım? Beni konuş. Ya oğlum salak salak konuşmayın ya. Ne yazıyordu? İşte tatu yaptırmak yasak mı yazıyor Kur'an'da? Oğlum salak salak konuşmayın ya. Aynen kardeşim. Aynen kardeşim. Tamam siktir et. Tamam siktir edin kardeşim. Tamam kardeşim. Aynen ben cehenneme gireceğim, abdestim de kabul olmuyor. Aynen. Aynen kardeşim.
Hristiyan.
Namaz abdesti nasıl alınır?
Adam.
Bilmiyorum.
Sağ ol Baki'cim, hoş geldin kardeşim.
Alakam
Nasılsın?
Abdest nasıl alınır?
Yani önce tam vücut yıkandıktan sonra alınıyor. Genelde tam bilmiyorum ama bize öğretilmiyor tam öyle şeyler. Genelde bambaşka şeyler öğretiliyor. İşte bu öyledir, şu şöyledir diye.
Mesela ne öğretiliyorlar?
Mesela işte Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini öğretiyorlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Şu zamanda bu olmuş diye öğretiyorlar.
Abdest nasıl alınır?
Kim?
Abdest.
Abdest nasıl alınır?
Metin abi 20 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Sağ ol Metin abi.
Abdest.
Efendim abdest nasıl alınır?
3 kere ağza, 3 kere burna, sonra yüz, sonra kollar, sonra baş, sonra bir kere de kulaklar, sonra ense, sonra en sona ayaklarla suda abdest alınır. Bu şekilde. Sıralaması da bu şekilde. Evet.
Abdest nasıl alınır?
Doğru.
Suyla.
Ne?
Yok ya.
Oha.
Amına koyayım, yo teyemmüm de var. Kumla da alınıyor. Ya teyemmüm abdesti var. Sular kesik oldu mu? Amcık bana dinsiz diyenin tarasını sikeyim ulan.
Yani şimdi nasıl tarif edeyim ben onu? Önce ağza, burna, yüze, eller, kollar, başının bir tarafı mesledilir, ayaklar.
Şimdi abi abdesti bir sus oğlum.
Abi ilk başta niyet edersin.
Abi şimdi su yoksa kumdan da alabilirsin.
Ben çıkra.
Abdest nasıl alınır diyor dayı.
Şimdi ilk başta niyet edersin. 3 kere ağzına su verirsin çalkalayarak. Sonra 3 kere burnuna verirsin. Sen devamını getir canım benim.
Ondan sonra kollar, ondan sonra kulak, ondan sonra baş, ondan sonra şöyle, ondan sonra ayakları yaptın mı namazını kılarsın.
Kıldım bugüne kadar.
Kıldım reis. Ama bayağıdan beri kılmıyorum. Allah affetsin. 3 yıldan beri alkol içiyoruz. Korona bizi çok kötü etkiledi. Bilmiyorum. Düzeleceğiz inşallah reis.
Salı günleri Cuma'ya gidiyormuş.
Sevgilimle birinci yılımı sen kutladın. Abi ayrıldık yine sendeyim. Teşekkürler İbrahim'cim. Herkes gider Ataberk kalır. İrem Akın diye bir kız var. Kıza çok düşüyorum abi. Tanımıyorum Baki.
Görüşürüz reis.
Abdest nasıl alınır?
Abdest nasıl alındığını biliyorum. Deistim ben.
Aa Berk hemşerin lan. Beraber tatile gidin amına koyayım. Ayin yaparsınız amına koyduklarım sizi.
Evet.
Nerede yaşıyorsun?
Suudi Arabistan'da.
Abdest nasıl alınır?
Adam.
Elleri yıkarsın.
Seni çok seviyor abi. Teşekkür ederim, ben de onu seviyorum.
Burnu yıkarsın. Ben içeri gireyim.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu ülkenin başına bu kadar çok şey gelmesinin sebebi bu kadar çok cenabet olması olabilir mi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ülkede abdest almayı bilen yok amına koyayım.
Abdest nasıl alınır?
Elden başlar.
O kadar.
Ondan sonra kola eğilir.
Tamam, başladık abi.
Yüz, burun, ağız, baş, ense, ayak ve kulaklara mes yaparsın.
Başlamak bitirmenin yarısı.
Niyet eder misin?
Tabii canım, niyet etmeden zaten hiçbir şey yapamazsın. Niyet ettim Allah razı için bugünkü abdestimi almaya veya hangi namazı kılıyorsan onun namazını kılmak için abdest almaya.
Abdest nasıl alınır? <laughs> Geç abi. Bana öyle sorular da gelme.
Abdest nasıl alınır?
Ne var soruda?
Sağ
Abi cidden bu kadar var mı ya?
Nasıl bir tepki ya?
Oğlum ben çok rahat girerim cennete ya. <laughs> Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben abi yani kuş merhaba demeye başladığından beri ben alıyorum ya. Bir 1,5-2 sene öyle gezmişliğim var. Hayata küstüğüm dönemlerde <laughs> hiç umursamıyordum. Allah affetsin.
Elle alınır abi. Sağ elinle abdest alınır. Önce sağ. Sol değil, sağ.
Hangi elini çekeceğim mi diyor, bu ne diyor amına?
Çünkü şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi tuvalete gidiyorsun affedersin. Lavaboya gidiyorsun affedersin. Boyu yıkıyorsun. Sağ elinle mi yıkıyorsun? Hayır. Sol elinle yıkıyorsun. Yok abi. Sağ elinle yanlış. Yanlış yıkıyorsun.
Biz namazı sormuştuk ama.
Sol elinle yıkanır.
Bu arada evet, götünü sağ elle yıkamayacaksın ha. Bir de şakşukayı da sağ elle yapmayacaksın, haberiniz olsun. Yapan varsa aranızda çok büyük günah o ya. Var mı aranızda sağla götünü yıkayan? Burak sen sağ elle yıkıyorsun, hissettim.
<laughs>
Harbi mi?
<laughs>
Sen götünü sağ elle mi yıkıyorsun?
Abi ben böyle bir bilgiyi bilmiyordum.
Senin hayat sineman sikilir. Lan salak hayır.
Biz VIP aldık o zaman.
Lan Mehmet Akif senin bisiklet haberin yok. Sağla günah, sağla. Sağla yıkamayacaksın. Solla yıkayacaksın. Yok solla. Ben de sağlam. Kullanıyorum ama solla yıkıyorum. Solla yıkayacaksın. Şimdi de oğlum öyle amına koyayım. Sağ tarafta melekler olduğu için. Aynen sağında melekler, sağ kullanmayacaksın götünü yıkarken. Şakşukada da sağ kullanmayacaksın.
Adam şey yazmış.
Oğlum siz bana dinsiz
Ben harbi bilmiyorum.
İlk defa solak olduğum bir işe yaradı.
imansız. Lan siz bana dinsiz imansız diyorsunuz. Sizin bisiklet haberiniz yok lan.
Abi bir gece oturalım her şeyi anlatsam bize.
Oğlum siz kafayı mı yediniz? Al. Götü yıkarken sol elini kullanılması kuralı. Sağ elle göt yıkanmaz. Siz tabi bak hep kendinize göre yapıyorsunuz. Hayatınız boyunca yanlış yapmışsınız, yapmışsınız, yapmışsınız. Göte girmesin diye tam burada çıkıyorsunuz. Ah sol. Ah sağla yıkayacaksın. Solla yıkayacaksın. Solla yıkanır. Girdi mi? Hayatınız boyunca yanlış yapmışsınız, yapmışsınız. Buraya geldi mi? Ya hayır ya sağla. Ah amına koyayım. Diyanet'in numarası kaç lan amına koyayım?
Diyanet'in numarası 0312 mi? Yok oğlum bu direkt Ankara'nındır. Alo Diyanet ne amına koyayım? Alo Fetva 190. Alo 190 mı Kürşat? Bulun bakayım.
Bakıyoruz abi.
Bakalım.
Alo 190 dini soruları cevaplandırma hattı.
Alo 190 diyorlar abi.
Evet, Alo 190 diyor abi.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Mesai saatinde. Arkadaşlar solla yıkayacaksınız. Al ya, burada da yazıyor işte. Sol.
Neleri yıkarsın? Tövbe tövbe estağfurullah, şimdi şöyle bir şey. Abdest alırken neleri yıkayacaksın? Ellerini, dizlerini, ayaklarını, yüzünü, ağzını, burnunu.
Sol elin yoksa dilinle amına kodumu oldu mu? Dilleyeceksin oraya. Allah belanı vermesin ya. Konu o mu şu an?
Poponu yıkamasın da vücut olarak şey yaptığın zaman kusule geçiyor. Gusül abdesti de almak için tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah diyeceksin. Yine soldan alacaksın bu sefer gusülü de.
Abdest nasıl alınır?
3 kere buruna, 3 kere ağza. Sırayı karıştırdık. <laughs> Tövbe estağfurullah. Allah unuttum abi.
Çarpıldı.
Ağzına su verirsin, burnuna verirsin, yüzünü yıkarsın abi. Saçı mesledersin bu kadar. Ayakları falan.
Abdest nasıl alınır?
İlk başta niyet ettikten sonra işte mesela gusül abdesti ilk başta
De ki bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusunu ancak aklı selim sahipleri öğüt alır.
Ağza, sonra buruna, sonra işte normal abdestimizi aldıktan sonra tüm vücudu yıkayarak.
Yani-
Siz insanların Müslümanlık testini falan mı sorguluyorsunuz böyle?
Abdest. Bismillahirrahmanirrahim dersin.
Yürü be Jahrein.
Ondan sonra üç ağza üç burna. Ondan sonra elimi yüzümüzü yıkarız. Kollar, bacaklar, gözler, ense, saç, ayaklar, göbekleri aynen. Ondan sonra öyle alırız işte.
Abi önce elleri niyetlenip elleri yıkıyor. Sonra ağzı üç kere, burnu üç kere, yüzü üç kere. Sağ kol, sol kol. Sonra başımızı dörtte birini mesediyoruz. Ondan sonra ensemizi yıkıyoruz.
Erol 22. ayın kutlu olsun. Vallahi çok ilginç.
Ondan sonra da ayağımızı yıkıyoruz.
Kimse bilmiyor ya.
Bir farz olanlar var. Bir de sünnet olanlar var.
Ha kardeşim çıktı evet.
Farz olanlarda sadece elini bir de yüzünü falan yıkıyorsun öyle bir şey.
Boy abdesti mi? Yani normal abdest mi? Normal abdest vallahi nasıl alınıyor? Elini şey yapıyorsun <laughs> kanka anlatsana.
Abdest nasıl alınır dayı?
Bilmiyorlar, normaldir ya.
Nasıl alınır abdest?
Valla ben de bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Normal yani.
Ha dayı bir ufak sıçtık.
Biliyoruz.
Abdest nasıl alınır?
Nasıl?
Abdest nasıl
<laughs> Niyet eyledim Allah rızası için abdest almaya.
Valla bu bilmiyor ya. Boş ver.
Ala dini İslam,
Dayı bas CHP'ye <laughs> amına koyayım.
ala tevfik iman. Öğrendin mi?
Böyle mi alınır?
Valla bu bilmiyor.
Öğrenemedim dayı.
Lan nasıl öğrenemedin? Niyet eyledim Allah rızası abdest almıyor. Abdest almaya. Ala dini İslam, ala tevfik iman abdest alırsın.
Abdest nasıl alınır?
Abdest nasıl alınır? El, yüz, baş abdest alabilirsin.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Aga yani
Durum çok vahim.
Vahim gerçekten vahim. Ela şarkı mı çıkardı?
Evet.
Aynen.
Ela seni çok seviyorum. Gerçekten seviyorum. Çok tatlı, çok iyi bir kızsın. Kalbin de çok güzel. Ama ben hayatım boyunca hiçbir yayında yalan konuşmadım. İlk kez dinleyeceğim şarkını.